Merhaba dostlar, bugün sizlerle beraber MIATK analizi yapacağız. MIATK çok güzel yükselişine devam ediyor. En sonki videomuzda şöyle durun, hemen şey açmam lazım şunları. Bak, 800 liralar bir deneme gelebilir. Kırılışla birlikte bir anlık daha hype'tan sonra yine bir düşüşte gelmesi olası Miatek'te şu an için. Evet, gördüğünüz üzere bu attığımız analiz videomuz 5 gün önce. Eğer destekte tutunursa 470 bandını destek olarak almıştık. Bakın gördüğünüz gibi. Ve nedense tam desteğin altına hiçbir şekilde kapanış yapmadı. 470'te tutundu. 470'te tutunduğu halde ilerleyen zamanlarda böyle bir hareket çizmişim. Yani 800 liraya gitme olasılığından bahsetmişim. Aslında ben bu zamanı biraz daha yayarak yapmıştım bunu. Biraz da orta vade olarak düşünüyordum. Fakat şimdiden 680 liralara geldi. Çok kısa vadede bu tahmin belli başlı onaylandı. Şimdi hemen şeye bakacağım. VIP indikatörlerimize bakacağım bizleri. Aynen tamam. İndikatörümüz de bir saatlikte baya dönmüş durumda. Umarım 800 hedefi gelir ama 800 hedefinden sonra bir bakmamız lazım ki çünkü bence bu yükseliş 800'den sadece burada yaptığı hareketle aynı olabilir. 800'e tutunma çabası olabilir. Yani bundan sonra düşüş de gelebilir. Şu an için bunları söylemek erken ama dediğimiz gibi 800 hedefi burada tutunduktan sonra geleceğini söylemiştik. Yine umduğumuz umarım olur 800'e gider. En kötü yakınlarından 770'lerden dönecekse de oralardan dönsün. Tabii ki bu tahminleri yaparken VIP indikatörlerimizden yararlandık. Sizler de tabii ki VIP indikatörlere ulaşabilirsiniz. Nasıl? Açıklama kısmına katıl butonu var. iOS cihazlardaysanız açıklama kısmına bırakacağım linkten katılıyor olabilirsiniz. Paketler var orada. Ona göre biraz da artıyor arkadaşlar. En düşük 60 TL'lik girenler de bu videolara, bu indikatörlerin olduğu videolara ulaşabilir. 10 tane video stok her hafta yenilenecek. Diğer paketler arttıkça seviyelere daha farklı erişimler elde edebilirsiniz. Bunu da unutmayın. Bu indikatör çok güzel çalıştı Miatek'te. Dediğimizde 470'ten 680'i gördük. Güzel bir şey. Bakayım hemen şuradan. Fiyat aralığı yaklaşık olarak %45'lik bir yükselişi yakalamış bulunduk Miatek'te. Dediğim gibi arkadaşlar açıklamalar kısmında katıl butonundan gelebilirsiniz. Eğer iOS cihazlardaysanız. Ve bir yandan BIST 100'e de bakıyorum. Son desteğimiz 7400'lü kısa vadede tutundu. Yeniden direncimizin üstüne çıktık. 1 saatlik mumlardayız. Günlük kapanışlar gelirse çok güzel olacak. Yeniden 8300'e gidebiliriz. Şu anda MIATK için söyleyeceklerim bunlar. 800 hedef haline geldi. 800 denemesi olma olasılığı yüksek, herhangi bir sıkıntı çıkmazsa. Herhangi bir sıkıntı çıkma durumunda 470 güzel desteğimiz dostlarım. Haberiniz olsun. 800'e gidip daha da üstüne gitme potansiyeli var. Herhangi bir sıkıntı olmazsa, çünkü şu an savaş ortamındayız vesaire vesaire. Dediğim gibi katıl butonundan bunlara erişebilirsiniz.
Videolar her hafta yenilenecek ki kendiniz de öğrenmeniz daha mantıklı olur. Kendiniz öğrenirseniz kendiniz yaparsınız. Kimseden bir şey, video vesaire araştırmazsınız. Daha basit olur. Çok fazla zamanınızı alacağını düşünmüyorum. Videolar kısa ve net şekilde anlatılıyor. İndikatörler de çok sade. Yani basit anlatmaya çalıştık elimizden geldiğince. Haberiniz olsun, bu indikatörleri de Türkiye'de kolay kolay ben sanmıyorum bulabileceğinizi, diğer yayın yapan arkadaşlar da dahil. Çünkü bunlar özel dostlarım. Kendinize iyi bakın. Video bu kadardı. Miatek'te 800 dene beklentim halen daha var. Haberiniz olsun. Bakalım gün bize neler çıkartacak. Hoşçakalın dostlar.